Merhabalar, bu videoda React ile kripto para takibi uygulaması yapacağız. Öncelikle projemizin son haline bakalım. Burada kripto paralar listeleniyor. Bunların değerleri ve değerlerinde son olarak gerçekleşen değişimler sıralanıyor. Burada arama kısmına ad veya kısaltmasını yazmaya başlayınca yazdığımız ifadeleri içeren kripto paralar geliyor. Şimdi kod kısmına göz atalım. App.js içerisinde ilk olarak useState, useEffect hooklarını import ediyoruz. As React Table komponentini import ediyoruz. 9. satırda bir useState tanımı yapıyoruz. Coins bizim kripto paralarımızı ifade ediyor. Fetch Coins adında asenkron bir fonksiyon tanımlıyoruz. Fetch ile API üzerinden kripto para bilgilerini çekiyoruz. Bu bilgileri setCoins fonksiyonuyla coins adlı değişkenimize alıyoruz. UseEffect sayesinde komponent her mount edildiğinde fetchCoins ile verilerimiz çekilecek. 32. satırda as React Table'ı tanımlamaya başlıyoruz. Data props'una coins yani kripto paralarımızı veriyoruz. Ardından cols ile tablomuzun sütunlarını belirliyoruz. İlk sütun adların yazılı olduğu sütun olacak. Burada paranın adı ve paranın logosu olacak. Image ve span etiketleri arasında bunları yazdırıyoruz. Object image ile para biriminin logosunu, Object name ile para biriminin adını yazdırdık. İkinci sütun para biriminin kısaltması yani sembolü yazdırılacak. Metni büyük harfle çevrilerek yazdırıyoruz. Üçüncü sütunda para biriminin dolar cinsinden değerini yazdırdık. Dördüncü sütunda para biriminin 24 saat içerisindeki değişimini yazdırıyoruz. Eğer bu değişim negatifse kırmızı, pozitifse yani değeri artmışsa yeşil renkli olacak şekilde bu değişim oranı gösterilecek. Bunun için gerekli stillendirmeyi yaptık. 71. satırda row height ile tablonun satır yüksekliğini, show cols ile kaç sütun gösterileceğini ve table height ile tablomuzun yüksekliğini ayarladık. Title ile tablonun başlığını verdik. Burada H2 etiketi ile kripto takip başlığını verdik.